Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar, eee, çoğu videomuzda tanıttık. Dönem soyguncusu abimiz. Şimdi bir oteldeyiz arkadaşlar. Burası otel. Şöyle resepsiyonu bana göster. Evet arkadaşlar. Burası bir otel.
Evet.
Burası <coughs> il olarak vermeyelim. Şimdi dönem soyguncusu abimiz eee, işaret uzmanıdır. Bizi nasıl sağa sola kiraya çağırıyorlar? Biz çubuklarımızla gidiyoruz ya. Evet, dönem soyguncusu abimizin de kendine göre bir çevresi var. Ee, abimiz de böyle işaret çözdürmek için çağırıyorlar. Abimiz böyle bir yere gelmiş. Bakın öksürüyor yine, üşütmüş. Ormanlık arazide. Şimdi abimiz e, otelde cüzdanı kaybetmiş. Dün geceden beri kayıp. Bizi çağırdı. Evet, biz de geldik. Bakın şu an saat on beş otuz sekiz. Evet. Biz de Karabük'ten çıktık geldik arkadaşlar. Şimdi tabii ki cüzdanı nasıl bulacağız? Cüzdanda bir sürü e, kredi kartları falan, maaş çektiği kartı falan filan. Aynı zamanda emekli dönem soyguncu abimiz.
Kim kimliği veren hepsi orada, ehliyeti orada.
Kimliği falan orada. Evet. İşte dedik içinde ne var? Dedi işte Türk paraları var. Dedim başka odalarda kalanda da vardır paralar. Öyle bulamayız. Dedi ki e, dolar var, euro var. E, en çok dolar varmış. yüz dolar üzerinden. Evet. Biz de bir yüz dolar aldık geldik. Şöyle gösterelim.
Evet.
Evet. Görünüyor mu net?
Net.
Evet bakın arkadaşlar. yüz dolar. Şimdi bundan şey bulacağız. Önce tabi odasına bir çıkalım. Odadan başlayalım aramaya. Oradan bir tutalım bakalım.
Tamam.
Takip edin. Burada çubukların önemi arkadaşlar. Bakın çok önemli bunlar. İyi takip edin. Evet arkadaşlar. Arkadaşım gösterir şöyle bakın.
Evet.
Bir otel odası. Görünüyor mu?
Görülüyor. Net gözüküyor.
Görünüyor. Evet. Şimdi yüz doları okutuyoruz. Çubuklarımız o taraf veriyor. Buradan tutalım.
Yani
Çubuklar <coughs> bu, bu, bu odada değil.
yani o odada değil.
Bu istikameti veriyor. Bakalım. Evet. Düşme.
Arkadaşlar üç buçuk metre bir derinlik verdi. Yani bu odalarda değil. Üç buçuk metre demek yani aşağıda diyor. Bir alt kata inelim. Evet arkadaşlar. Evet, bir alt kata inelim. Arkadaşlar geldik alt kata. Tekrar tutuyoruz. Bu taraf veriyor.
Beşiktaş, Spor Toto Süper Lig'in yirmi altıncı haftasında başardı.
İçeride bir yer veriyor arkadaşlar.
Ligde üç maç sonra kazanan ve on birinci galibiyet siyah beyazlar adına bir puan buluyor. Kartal Zila'nın golüyle iki puana ulaştı. Bu sezon iki kez gol sevinci yaşayan Sivassporcu dokuz ay sonra ağları sarstı. Spor Toto Süper Lig'de bir yılın galibiyet serisini yedi maça çıkaran Beşiktaş bu süreçte üç galibiyet, dört beraberlik elde etti. Bu maçlarda rakip fileleri yedi kez havalandıran siyah beyazlar kalesinde dört gol gördü. Takım ve partiden oldukça memnun olan teknik direktör Önder Karaveli'yi kaçan goller bekliyor.
Bakın arkadaşlar. Üst kattan alt kata indik.
Herkes aldığı Batshuayi Altıntaş'ın yansıtarak birçok gol pozisyonu alabilen Alex Teixeira topu filelerle buluşturamadı.
Alt kattan bize de oradan getirdi buraya.
Önder Karaveli zorlu fikstüre girmeye hazırlanan futbolcularına iki gün izin verdi. yirmi yedinci haftada Demir Grup Sivasspor'a konuk olacak Beşiktaş, daha sonra Medipol Başakşehir, Galatasaray, Atakaş Hatayspor ve Trabzonspor'la karşılaşacak.
Bakın arkadaşlar.
Siyah beyazlılar Ziraat Türkiye Kupası'nda da Yukatel Kayserispor'u ağırlayacak.
Cüzdan burada. Şimdi bu bizim kendi yüz dolarımız.
Bir bağlantı noktasına gideceğiz.
Buraya koyuyoruz. Bak herkesin gözü önünde.
Türkiye Kupası'nda Türkiye sahibini bulacak. Finalde iki ezeli rakip Anadolu Efes ve Fenerbahçe Beko karşı karşıya gelecek.
Evet. Bakın.
Bursa'da oynanacak zorlu mücadele saat on yirmide başlayacak.
Kredi kartları.
Ayrıntıları e, muhabir arkadaşımız Ejder Yasin Turhan'dan alacağız.
Evet. İhtiyarın ehliyeti. Evet.
Ejder merhaba, yayınımıza hoş geldin.
İçinde paralar da var arkadaşlar. Bakın Türk paraları.
Kaybeden son notları hemen senden alalım.
Evet. Bayağı da parası var ha.
Merhabalar, Bursa'dan iyi yayınlar diliyorum sizlere. Saat on yedide dev bir maç bizleri bekliyor.
Evet. Dolar, euro var dediydin abi. Evet arkadaşlar.
Anadolu Efes'te Fenerbahçe Beko iki Türkiye Kupası'nda şampiyon olmak için Bursa'da kozlarını paylaşacak.
Bakın burada. Bunları da gösterelim.
Anadolu Efes son iki sezonun lig şampiyonu.
Euro. Görünüyor mu?
Geçen sezon Euroleague şampiyonu.
Evet.
Evet. Euro.
Fenerbahçe Beko ise son iki Türkiye Kupası, son iki Türkiye Kupası'nda mutlu sona ulaşan takım.
Dolar da var dedi ama.
Turnuva nasıl buna göz atarsak Anadolu Efes çeyrek finalde Pınar Karşıyaka'yı İstanbul'da farklı geçti.
Ha, bakın. Bakın arkadaşlar. Bakın cüzdan. Eurolar. Bak şu bizim tek az önce bulduğumuz dolar.
Yarı finalde Bursa'da Esmedi Ataman'ın takımı burada Darüşşafaka'yı yine farklı geçti ve adını finale yazdırdı Anadolu Efes.
Bunu buraya koyduk. Bunlar cüzdandan çıkan dolarlar arkadaşlar. Bakın. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz dolar.
Fenerbahçe Beko ise çeyrek finalde yine Bursa'da mağlubiye çıktı.
Evet, zenginmiş.
Tofaş karşısında yeni
Yusuf abi zenginmiş.
Evet.
En azından öğrendik.
Burada da yüz euro var. yüz euro ve dört yüz doları var. Şu bizim getirdiğimiz dolar. Bu dolar bizim. Cebimize koyalım, karışmasın. Şimdi arkadaşlar böyle bir çekim yaptık. Şimdi bu çekimden önce sonra aklımıza geldi. Şimdi abimiz çağırdı bizi. Biz e, bu cüzdanı bulmak için, çünkü evet kimliği mimliği bilmem ne yeniden çıkartmak için bir sürü uğraştırıyorlar. Bunları bulmak için evet ta Karabük'ten geldik. Sebep? Abimiz bizi çağırdı. Niye? Biz zaten çoğunlukla beraber çalışıyoruz. Aramızdaki samimiyette, e, samimiyetimizde baba oğul gibi bir samimiyetimiz var. Şimdi biz Yusuf abiyi kırmadık geldik. İsmi de Yusuf'tur. Aynı zamanda dönem soyguncusu abimizin. Evet, şunları koyamadık. Biraz sonra koyarız. Bakın hepsi burada. Biz çekimden önce zaten bunu bulmuştuk arkadaşlar. Dün akşam burada oturmuş.
Galatasaray maçında bir sakatlık yaşadı ve üç hafta sahalardan uzak kalması bekleniyor.
Bakın aynen buraya girmiş bu.
Kısa rotasyonunda çok önemli bir oyuncu Pierria Henry Fenerbahçe Beko için.
Bakın buraya girmiş. Ve burada
Onun yokluğunda bugün Marcus Starks transfer.
yürümüyor zaten. Kaybolmuş. Odalarda falan aramış ama bulamamış.
Kadroya dahil olmuş Yine Polonara sarı ismi dışarıda kalması
Evet, biz geldik. Elimizde koymuş gibi bulduk. Burada devreye ne giriyor? Arkadaşlar çubukların sağlam olması lazım.
daha geniş durumda. Yabancı rotasyonu sebebiyle dışarıda kalan isimler olacak.
Çubuklar sağlam olduğu zaman nerede kaybederseniz edin. Bakın üst kattan az önce şey yaptık. Bize derinlik verdi.
Ayrıca son iki maçta olduğu gibi yine yabancı rotasyonunda Vasiljevic var.
üç buçuk metre. Evet. Burayla oranın arasında üç buçuk metre gibi mesafe var.
Vasiljevic için Elijah Bryant, Rodrigo Boğa, Adrian Moerman'ın tarz beşini tercih etmesini bekliyoruz.
Ve alt katı indik bulduk. Evet, bu gibi önceki videolarımda söylüyorum ya.
Anadolu Efes'in en büyük avantajı da Shane Larkin Türk serisinde oynatması.
Her türlü arazide, her türlü mekanda, e, her türlü görüntülü cihazlarla, her türlü cihazla noterden anlaşmalı teste varız diyoruz.
Son maçlarda çok formda adı Vermant haberleri dolu değildi.
Bakın istediğimiz her şeyi bulabiliyoruz arkadaşlar.
Kupa maçında da çok iyi bir performans ortaya koydu.
Sadece metale duyarlı değil, altın, gümüş, bronz, elmas, yakut, zümrüt gibi, bu gibi sadece elementlere duyarlı değil ve bu gibi bakın kağıt.
Şu anda Tofaş Spor Salonu'ndayız. Tribünler dolacak, tribünler satıldı. Güzel bir atmosfer olmasını bekliyoruz.
Kağıt arkadaşlar.
Umarız biz de güzel bir basketbol izleriz.
Ama bak ağzımıza dolar aldık, dolar aldık.
Maçın sonunda da röportajlarımızla tekrar karşınızda oluruz.
Bakın orada euro var, içinde Türk paraları var, cüzdan. Doları buraya koyuyoruz.
Ejder Yasin Turhan sana ve kameraman arkadaşımıza teşekkür ediyoruz.
Bakın az önce bizimki cebimizde.
Kaybeden son notları bizlere aktardığı için değerli izleyenler. Kaybeden son notları Ejder Yasin Turhan.
Sadece tek. Evet.
Aldı. Bursa'dan kazandı.
Doları okuttuk ya. Daha ne doları arar.
Saat on yedide Anadolu Efes Fenerbahçe Beko karşılaşması Ve Avrupa'dan futbola bakalım.
Euro'nun üstünden tutuyorum. Bakın arkadaşlar.
İtalya Ligi.
Nereye gidiyor?
İtalya Ligi'nde haftanın sürprizine e, Salernitana yaptı.
Bakın. Nereye gidiyor?
E, ligin son sırasındaki ekip Milan'la iki iki beraber.
Bakın orada dolara gidiyor. Görülüyor mu? Görülüyor.
Evet.
Tekrar tutuyorum. Bakın nereye gidiyor? Nereye gösteriyor? Ya görsün arkadaşlar. Göster kardeşim.
Evet.
Çubuklarla beraber göster. Çubuklarımız nereye gidiyor?
Evet.
Net görülüyor değil mi?
Net.
Evet. Bakın orada dolara gidiyor. Evet arkadaşlar. Bize, bizim hakkımızda video yapıp bize üçkağıtçı diyenler, dolandırıcı diyenler. Evet. Bunlar bunlar e, net bir şekilde görsünler, seyretsinler ki bizim kimseye kandırdığımız falan yok. Her şeyimiz açık ve net. Kendine güvenen varsa buyursun gelsin. Noterden anlaşmalı her türlü teste varız. Bütün masraflar bana ait. Arkadaşlar, önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.